Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda yine sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda aylar önce çektiğim bir videoya benzer bir video çekeceğiz. Öncesinde ben bu video yüklemeye başladığımda kendimce iPhone ayarları nasıl olmalı diye bir video çekmiştim. Ve kendi ayarlarımı anlatmıştım. Bu ayarlar çok beğenildi arkadaşlar. 5-6 bin kişi tarafından izlendi. Oldukça başarılı bulundu. Ancak bu video iOS 9'a göreydi arkadaşlar. Şimdi tahmin edeceğiniz üzere iOS 10'a geçtik. Ve ben de beta sürümü yüklü iOS 10.3 için bu videonun tekrarını çekmeye karar verdim. Bu kararım da arkadaşlar dün bir arkadaşımız da yorumda bu videoyu beğendiğini, bu videonun iOS 10 için de çekilmesi gerektiğini söyledi. Ve biz de dikkate aldık. iOS 10 için de bu videoyu çekmeye karar verdik. iOS 10 cihazınız var ve ayarları nasıl olmalı? Evet arkadaşlar, bugün sizlere bunu anlatacağız. iOS 10.3 veya .2, .1 hiç fark etmiyor. Bir cihazınız var. Bunun ayarlarını en verimli kullanım için nasıl yapmalısınız? Yani hücresel veriden, yani internet paketinizden veya pil durumunuzdan, şarj durumunuzdan tasarruf edip iPhone'u en verimli nasıl kullanabilirsiniz? Arkadaşlar, ayarlara geçmeden önce ayarlarınız her nasıl olursa olsun pil sağlığınızı, pil ömrünüzü korumak için mutlaka ve mutlaka doğru düzgün bir şarj alışkanlığınızın olması gerekiyor. Yani donanımsal olarak, parça olarak pili korumak için şarj stratejisi tutturmak gerekiyor. Şarj programı tutturmak gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar, şarjınız %100'de çekeceksiniz. Pil güç tasarruf modunu açmayacaksınız arkadaşlar. Eğer çok lazım değilse %20'ye kadar, hadi %30 olsun. %30'a kadar düşük güç modunu, yani şuradaki düşük güç modunu kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu düşük güç modu hem CPU'muza hem işlemcimize hızlarını düşürerek çalıştırıyor. Bu hızlarını düşürdüğü için de cihazın performansı düşüyor ve şöyle düşünün ki arkadaşlar, bir işi yapmak için ne kadar güç uyguladığınızı ayarlayamazsanız, daha düşük güç uygularsanız o işi daha uzun sürede ve daha büyük kayıplarla yaparsınız. Bu yüzden düşük güç modunu %20'de açıyoruz. Daha üst düzeylerde kapalı oluyor arkadaşlar. Düşük güç modunu kapatıyoruz. Sonrasında Şarj ediyoruz. Peki nasıl edeceğiz? Düşük güç modumuz açıktı. Arkadaşlar şarja takar takmaz düşük güç modumuzu kapatıyoruz. Çünkü ne kadar hızlı şarj olursa o kadar hızlı şarjı biter. Yani bataryayı hızlı şarj etmeye çalışmayın arkadaşlar. Hele uçak modunda falan kesinlikle çalışmayın. Eğer pilimizi bu şekilde muhafaza eder, bu şekilde şarj edersek emin olun daha güzel pil verimine sahip olacağız arkadaşlar. Bu konuyu geçtikten sonra artık ayarlarımıza başlayabiliriz. Ben şöyle en baştan başlıyorum. iCloud arkadaşlar. iCloud fotoğraflar. Ben kapatıyorum arkadaşlar fotoğraf yayınını. Neden? Çünkü bir süre sonra bilgisayarınızdaki fotoğrafları telefonunuza, cihazınıza aktarmak isteyeceksiniz. Bu durumda da iTunes size diyecek ki iCloud fotoğrafları kapat veya iCloud üzerinden işlem yap. Bu yüzden ben iTunes'u kullanıp kendi bilgisayarımı kullanmayı tercih ediyorum ve iCloud'u kapatıyorum arkadaşlar. Ayrıca iCloud yedekleme, bunu da kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü cihazı sürekli Wi-Fi'da yedekliyor. Bir süre sonra 5 GB alan doluyor. Bunun yerine ben bilgisayarda iTunes üzerinden yedeklerimi alıyorum ve gerektiği zaman da oradan yüklüyorum arkadaşlar. Burada değiştirmemiz gereken farklı bir ayar yok. Hücresel. Evet arkadaşlar. Hücresel. Burası biraz can alıcı bir bölüm. Kimse internet paketinin olduk olmadık zamanlarda bitmesini istemez arkadaşlar. Bu yüzden buranın ayarının iyi yapılmış olması gerekiyor. Bunun için şöyle yapıyoruz arkadaşlar, buranın ayarında. Hücresel veriyi açıyoruz ancak şu aşağıda bulunan bölümlerde App Store'un, çünkü olup olmadık zamanlarda yüksek miktarda veri yiyebiliyor. Kontrollü bir şekilde kullanmak için kullanmadığımız zaman kapatabiliriz arkadaşlar. Atıyorum borsa, CIA, ev gibi. Bu tarz kullanmadığımız uygulamaların internet erişimlerini bu şekilde kapatarak bunların internete erişmemesini, dolayısıyla internet paketimizden kullanmamasını sağlıyoruz. 4G işlemine gelince 4G şarjınızı yemez arkadaşlar. 4G sadece yüksek hızda veri aktarımını gerçekleştirir. Bu da sizin telefonunuza zarar değil yarar sağlar. Ama aması var arkadaşlar. Şöyle Wi-Fi kapatalım.
Ama şu anda benim LTE çekiyor. Gayet güzel. Peki çekmediği yerde? Çekmediği yerde sizin şarjınızı tüketir arkadaşlar. Eğer çekmeseydi şöyle seçeneklere girerek ses ve veri, Vodafone'lu arkadaşlarımız da burada 4G'yi etkinleştir diye bir bölüm var. Onları da söyleyeceğim. Onlar 4G'nin çekmediği yerlerde 3G'ye geçiş yapmak için 4G seçeneğinden kapalı işaretliyor arkadaşlar ve 3G'ye aktarım sağlanıyor. Çekmediği yerlerde eğer uzun süre bulunacaksak ses ve veriyi 3G olarak değiştirelim arkadaşlar. 2G'ye kadar da düşürmeyin. 3G ve 4G kullan. Evet, bakın şu anda benim 3G. 4G'yi eğer açtıysak şurada LTE veya 4G yazmasını bekleyeceğiz. Eğer yazmıyorsa, tekrar 3G yazmışsa 3G ile devam etmemizde yarar var. Neden? Pilimiz için arkadaşlar. Pilimiz için bu gerekli. Hücreselle de işimiz bitti. Şöyle bildirimler arkadaşlar. Bize saçma uygulamalardan veya istemediğimiz uygulamalardan bildirim gelmesine müsaade etmeyelim arkadaşlar. Çünkü onlar arka planda sürekli çalışarak bildirim mekanizmasını aktif tutarak bize bildirim göndermeye çalışıyorlar ve bu da bizim telefonumuzun pilinin zararına oluyor arkadaşlar. Buradan mesela App Store şu şekilde bildirimlerini kapatalım arkadaşlar. O şekilde kullanmamızda pil tasarrufu açısından büyük yarar var. Denetim merkezi. Denetim merkezi kilit ekranında erişimini kullanmayalım arkadaşlar. Neden? Atıyorum telefonunuzu çaldırdınız. Tamam, adam kapatabilir telefonunuzu. Bu şekilde kullanabilir. Yani parçalayabilir. Ama eğer kaybettiyseniz veya acemi biri tarafından çaldırdıysanız adam telefonu kapatana kadar şöyle kilit ekranından denetim merkezini çekip şöyle göstereyim. Aktif olursa denetim merkezini çekip buradan uçak moduna basabilir. Ve telefonunuzu uçak moduna alarak hemen hemen etkisiz hale getirebilir. Ancak biz bunu kapattığımızda uçak moduna alamayacak. Dolayısıyla telefonu kapatması gerekecek. Telefonu da kapatması zaten sorun yok. Hemen iPhone'umu bul vasıtasıyla telefonumuzun yerini tespit edebiliriz. Bunu da bu şekilde geçiyorum.
Kapalı kullanmanızda yarar var. Genel. Evet arkadaşlar, genelde de arka planda uygulama yenile. Bunu kapatırsak şarj durumumuz hakkında büyük tasarrufu olacaktır. Ama mail adresiniz açıksa, eğer iPhone'un mail uygulamasını kullanıyorsanız burada mailleriniz gelmeyebilir. Maile de bunun etkisi olabilir. Onu kendiniz artık ya elle güncelleyeceksiniz ya da bu ayarı açık bırakıp sadece mail uygulaması için falan açıp gerisini kapatırsanız yine öyle bir problem olmayacaktır. Sonra burada arkadaşlar klavye. Klavyede ben otomatik düzeltme kullanmıyorum arkadaşlar. Kullananlar çıkabilir aranızda. Ancak ben bir şey yazarken o bir bakıyorum farklı bir şey yazmış. Ben kontrolünü sağlayamıyorum arkadaşlar. Bu yüzden sizlere de önermiyorum fazla. Ancak dikteyi öneriyorum arkadaşlar. Dikte siz klavyede parmağınızla yazmak istemeyip sesinizle yazmak istediğinizde yardımcı olacak buton arkadaşlar diktedir. Klavyeler bölümünde de eğer 3 tane klavyeniz varsa, İngilizce klavye de burada mevcutsa sola çekerek arkadaşlar silelim İngilizce klavyeyi. Yani kullanıyorsanız Türkçeyi silin. 3 klavye kullanımda problemler oluşturabiliyor. Evet arkadaşlar, klavyeyi de geçtiğimizde burada yapacak başka bir şey yok. Erişebilirliği atlamıştım arkadaşlar. Erişebilirliğe geldiğimizde burada da hareketleri azalt kullanmamıza gerek yok. Ancak pil tasarrufu sağladığı söyleniyor. Sizin kendi kanaatinize kalmış. Touch. Bu benim çok kullandığım bir şey arkadaşlar. Sadece bunun için ben videoda çektim. Kanalımıza mevcut. Şöyle bir sanal tuş açılıyor. Ben özelleştiriyorum arkadaşlar bu sanal tuşu. 6S ve sonrası için 3D Touch. 3D Touch'u da ben ekranı kilitle yapıyorum. Şuna 3D Touch uyguladığınızda gördüğünüz gibi ekranı kapatıyor. Çok güzel biçimde. Siri denetim merkezi. Şurayı da ekranı kilitleye koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ses kısmı. Bunu zaten kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Ben de kendime göre düzenliyorum şu anda. Göreceğiniz üzere. Evet. Kendime göre düzenledim. Ve artık burada. Gördüğünüz gibi. Şu 3D Touch. Arkadaşlar bunu hafif şekilde kullanmanızı öneriyorum. Duyarlılığını arttırıyor. Hem de ben daha rahat kullanıyorum.
Siz de o şekilde kullanabilirsiniz. Ana ekran düğmesi. Parmağı koyarak aç. Burada mutlaka açık olmalı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kaydırarak aç iOS 9 ile birlikte tarih oldu. iOS 10'da artık bu şekilde ana ekran tuşuna basarak açıyoruz. O yüzden bu parmağı koyarak aç mutlaka önemli. Uyarılar için LED flash kullanıyorsanız pilinizi yiyor, haberiniz olsun. Güdümlü erişim, erişebilirlik kestirmesi vesaire gerek yok. Tarih, saat, klavye, bunları anlatmıştık. Ekran parlaklığı. Evet arkadaşlar, ekran parlaklığı için otomatik tercihimdir. Otomatik kullanın. Böylece şarjınıza da büyük yararı olacaktır. Night Shift zamanlanmış olarak arkadaşlar kullanıyoruz ancak şu anda başlangıç ve bitiş olarak gözüküyor. Dönelim. Şuradan gizlilikten konumu açtığınızda, ben konumu açık kullanıyorum genelde. Ancak pil çok lazımsa ve yetmeyeceğini düşünüyorsanız o gün içerisinde gizlilikten konumu da kapatmanızda fayda var arkadaşlar. Tekrar Night Shift'e dönelim. Night Shift'te arkadaşlar ben gün doğumu gün batımı olarak kullanıyorum. Gizlilikten konumumu açtığım için gün ne zaman doğup ne zaman batacak onu bulabiliyor. Bu şekilde kullanıyorum. Uyandırmak için kaldır. Arkadaşlar uyandırmak için kaldırı evde şarjınızın fazla gerekli olmadığı zamanlarda kullanmanızda fayda var. Zaten bu özellik 6S ve sonrası için. Öncesinin böyle bir şey düşünmesine dahi gerek yok. Uyandırmak için kaldır. Cihazınızı elinize aldığınızda ekranı açıyor arkadaşlar. Ama tabi M4 hareket işlemcisi. Hareket işlemcisi var arkadaşlar bu cihazlarda. Ve bu hareket işlemcisi ne kadar çok çalışırsa, ne kadar çok aktif kalırsa o kadar çok şarjınızı yiyor. Çünkü donanımsal bir parça bu da. Ve sürekli hareketlerinizi kontrol ederek şarjınızı yiyor. O yüzden ben kapalı tutuyorum. Onun yerine yan tuşa basarak veya orta tuşa basarak açıyorum arkadaşlar. Ama şarjla ilgili probleminiz olmadığı zaman da uyandırmak için kaldırı aktif edebilirsiniz. Touch ID. Parmak izi kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar. Menüye erişmek iOS 9'da çok kolaydı. Hemen ekranı kaydırıyordunuz ve menüdesiniz. Ancak iOS 10'da bir defa basacaksınız. Uyanacak cihaz. Tekrar basacaksınız. Gerek yok. İki defa tuşa basmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Hemen parmak izi Kaydettiğinizde basılı tutup veya basılı tutmaktan ziyade basıp tuşu çekip ancak parmağınızı üzerinden çekmeyerek rahatlıkla açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da kullanmanızı öneriyorum. Parolayı da açıp parolayı 6 haneli olarak kullanmanızda yarar var arkadaşlar. Çok daha iyi bence. Siri. Siri'siz olmaz arkadaşlar. Ama şarjınızı yiyor. Hey Siri 6S ve sonrası için daha çok yiyor. Buna da dikkat edin. Ama ben kullanıyorum arkadaşlar. iPhone kullanıyoruz. Bir Siri'miz de açık olsun. Sonrasında pil. Pil yüzdesini açıyorum arkadaşlar. Her an ne kadar pilim kaldığını burada görmek istiyorum ben. Ancak düşük güç modu için zaten videonun başında da söylediğim gibi dikkatli oluyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde gizlilik. Gizlilikte de ben kullanmadığım uygulamalara konum izni vermiyorum arkadaşlar. Çünkü atıyorum ben uygulamaya farklı bir amaçla giriyorum. Uygulama artı olarak konumumu da kullanıyor. Ve yani ne oluyor? Ekstra bir şarjımı yiyor. Bu ben farkında olayım olmayayım gidiyor arkadaşlar. Ve bu da çok hoş bir şey değil. Ayrıca sistem servislerinde arkadaşlar ürün iyileştirme. Bunları kapatabiliriz. Diyorsunuz ki benim şarjım yetiyor. Şarjla alakalı bir problemim yok. O zaman ürün iyileştirmeleri açalım arkadaşlar. Çünkü neden? Sonuçta ürünü biz kullanıyoruz. Apple'a ne kadar yardımcı olur, ne kadar bu servisleri geliştirirsek yine bizim yararımıza. Ama benim iPhone 6'm var veya 5S'im var. Pilim zaten yetmiyor. O zaman bırakalım da iPhone 7 alanlar şu an için açık tutsun. Biz de onlardan yararlanalım. Bizim zaten şarjımız kendimize yetmiyor. Bu şekilde bunu da ayarlayabiliriz. Burada ayarlayacağımız başka bir şey yok. Mail. Evet arkadaşlar, mailde yeni veriler al. Anında ileti kapatıyoruz. Diyorsunuz ki bana lazım mail. Mail geldiğinde hemen haberim olsun. Anında ileti açın. Ama bu da şarjınızı yer arkadaşlar. Hiç gerek yok bence. Ben kendi elimle kontrol etmeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü her an maille bir işim yok. Ve acil olarak zaten mail gelecekse benim haberim oluyor. Ve mail uygulamasını açıp o şekilde bekliyorum. İcap ederse veya kendi kontrolümde oluyor. Kişiler. Evet arkadaşlar. Sıralamayı ad soyad yapıyorum. Soyad ad diye bir durum burada söz konusu oluyor ama ben ad soyad olarak kullanıyorum.
FaceTime. FaceTime'ı etkinleştiremiyorsanız App Store kimliğiniz veya Gmail'inizle etkinleştirin. Ben şu anda girmiyorum ona. Ancak sürekli uyarı veriyorsa ve FaceTime'la işiniz yoksa kapatabilirsiniz arkadaşlar. Fotoğraflar ve kamera. Bunlara da gireyim ben bu videomda. Öncekinde göstermemiştim. Video kaydı. Alanla alakalı bir probleminiz yoksa 4K tercih edin arkadaşlar. En yüksek çözünürlükte çok güzel şekilde videolar çekin. Ama alanla alakalı probleminiz varsa 1080'e kadar düşebilirsiniz. Benim 16 GB, ben 1080'e kadar düşüyorum arkadaşlar. 4K dilediğim zaman çekiyorum. Dilemediğim zaman kapatıyorum. 1080 ile devam ediyorum. Facebook varsa arkadaşlar girin buraya. İyi oluyor.